Arkadaşlar gece hayatına bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi? Biraz önce köpek balığı geldi. Gördüm. Bakalım. Görüyor musunuz? Şurada. Bakıyor. Şurası. Şöyle. Geldi arkadaşlar. Geldi, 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 geldi. Görüyorsunuz. Bak, bak, bak. Geminin altına girdi. Birazdan geri döner diye düşünüyorum. Trompet balıkları arkadaşlar bunlar. Dalan varsa geçsin.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar bakın.
Hocam ben tüpü hazırlıyorum, gidiyorum aşağı.
Hadi arkadaşlar.
Göz göze gelirsin belki, yine git.
Bu sefer göz göze gelmeden işini bitirdiler.
Oho, iki. Amcaoğlu geldi.
Atla lan. Sen atlarsan biz de geliriz.
Çekil aradan yavrum, yerler sizi.
Ama geldi, yiyeceğim, yemek işi geldi geldi.
Of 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 of.
Ya bu benim ayağımı öpen ya bu. Ulan ekmek yiyor lan.
Şimdi bu videoyu düşünsenize, kaçta çektik desek ne olur acaba? <laughs>
Parmağım geliyor.
Kimin parmağı o? Benim mi? Ha şu, pardon.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yem yeme
Yemek atmayın. Yemek, evet
Yapmayın, yasak.
Tekneyi kapattırırsınız valla.
Bunların hafızası çok kuvvetliymiş. Unutmuyorlarmış.
<laughs> Hatırlarlar bizi. Aman diyeyim.
Vallahi Marmara'ya kadar izlerler bizi.
Eren.
Eren, Acil durum.
Eren koş.
Kayınvalide bekliyor Eren, çabuk.
Kurtar beni. <laughs> Bak gözü nasıl parlıyor arkadaşlar.
Kamerada görünüyor mu?
Görünüyor, görünüyor. Sadece elime dokunmayın da kamera falan.
Bir şey diyeceğim ya, bu benim yanımdan geçen işte ya.
Ya topluca atlasak korkar ya.
Aynısı.
Ahmet gelmiyor. Ahmet.
Geri geliyor. İsmail.
Tuzla'da mı?
Arkadaş gemi o kadar büyük ki nereye gezeceğimi de şaşırıyorum. Nereye gideceğini de şaşırıyorsun. Her şey seninle güzel.
North east side. So after that we cover all the Daedalus Reef.
Dün Daedalus'un kuzeyini, kuzeybatısını ve güneybatısını gezmiş bulunduk.
Şu an dinleniyor. Görüyor musunuz? Koca belki de ne kadar uzun bir yol aldı. Yormuyorum, şey yapmayayım ben de. Yaklaşmamaya çalışıyorum ama sizin de görmenizi çok isterim.
And one, you can make a dive South Plateau.
Birinci opsiyon Güney Plato'da dalış yapabiliriz.
Köpek balığı mı Yunus? Yunus, Yunus.
Atlıyoruz mu hocam?
Kendi bokumuza mı atlıyoruz?
Evet.
İyi bak. Evet, ben.
Artık buradaki son dalışımızı da yaptık. Artık gitme zamanı 10 saatlik yat gezisi var. Yani gideceğimiz yere 10 saat sürecek bakalım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yolculuk saati, ipleri çözecekler ve gidiyoruz. Ve düşünsenize Dede Laos. Bazı arkadaşlar bundan bahsediyordu, buradan bahsediyordu. Yani dedikleri gibi varmış. Güzel bir canlılık. Biraz önce öncesinde çekimlerimde 128 GB hafıza kartı bitti. Şimdi 64 GB de bitti. Şimdi kala kala su kamerasının 47 GB'ına kaldık. O da iki dalış için yeter diye düşünüyorum. Bu dalışın yarısında kart suyun altındayken dolduğunu işaret etti. Üzüldüm açıkçası. Hani o kadar güzel ki her bir saniye inanılmaz böyle cennet köşesi. Sizlere paylaşmayı çok çok isterdim. Tabii ki YouTube'da çok büyük böyle bir destek olan, manevi destek olan, yani abone olmayıp da abone olan, abone olup da abone olmayan da abone olduktan sonra beğeni ve yorumlarını yaptığı zaman inanılmaz güzel olur arkadaşlar. Yani bu bizi daha böyle motive ediyor, güçlendiriyor, enerji veriyor. Yapacağımız işe enerjik, daha hevesle, yüreğimizin ışığıyla birlikte hareket ediyoruz. Umarım siz de yüreğinizin ışığıyla birlikte bu manevi desteği verirsiniz. Artık biraz da doğal beslenelim diyerekten böyle güzel bir hazırlık yaptım. Hadi lan diyor. Aha.
İkisi beraber bak, ikisi beraber. Bak, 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 bak. Bak.
Düğün mü var orada?
Oo, burada da var, burada. Bu bir sürü. Lan dur, dur. Dur. Lan 6 metreye dalış mı yaptın? Dalış saatini erken yapmışız biz ya.
One and never to come in close of the coral.
Gidiyorlar galiba. Gel gel gel. <laughs> Aha zıpladı. Zıpladı, çektim. Çektim, zıpladı. Bak oradalar ha. Bak gidiyorlar.
No, you can take turtles or unfinished. Or one dive in Elphinstone or one dive in Turtle Garden.
Evet, ayrılıyoruz ve Yunuslar orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayrılıyoruz. Dedalas'taki maceramız burada sona erdi. Adanın her yerine dip dalış. <laughs> Evet arkadaşlar, yarın son gün iki dalış kaldı. Hayırlısıyla. İnternet kapalı kaç gündür. İlk başlarda karadayken açıktı. Sonra açık denizlere gelince internet gitti. Yani yüreğimin ışığıyla tek başıma kaldım. <laughs> Öyle. <laughs> Kendimce.
Dalışları yaptık. Zaman güzel geçti. Her şeyle güzel geçti. Tabi arada 2-3 tane pürüzlükler oldu. Tehlike atlattık. Tehlike denmez de yani acil durum oldu. O acil durumu da hallettik. Yani o esnadaki ekip arkadaşlarımızla birlikte, örneğin diyelim havam kalmayınca, çok az kalınca yanındaki buddy'mle, yani partner, eş ya da görev aldığın arkadaşınla muhakkak dalarken kuraldır bu. Yanındaki partnerinle, buddy'nle birlikte yüzersin herhangi bir riske karşı. Onunla gerekli neyse yaparsın. Onun gittim ahtapotunu aldım, regülatör, yani hava soluduğumuz cihazın yedek böyle. Onunla işte ondan sonra çıktık. Rutin şeyler bunlar ama dikkat edilmesi gerekiyor. Hani bunu ne derler, safsaklamadan ciddiye alarak. Benim gülerek anlattığıma bakmayın. Velhasıl güzel bir macera. Çeşit çeşit balıklar gördük. Yani köpek balığından <laughs> tutun, yayınlayacağım bunları. En son gelirken yunus balığına kadar. Dünya inanılmaz güzelliklere sahip, keşfedilmeye hazır. Sadece senin bir dokunuşu şöyle yapıp karar verdiğin an değişim başlar arkadaşlar. Her şeyde yüreğiniz ışığı nereye götürüyorsa karar verdiğin an değişim başlar. Kendi engellerinizi kaldırın, ön yargılarınızı kaldırın. Yani işin doğrusu eleştirmeye, bağırmaya, çağırmaya, carta, curta harcayacak hiçbir saniyemiz bile yok normalde. Yani israf ettiğimiz şeyleri haddi hesabı yoktur. İyi kimleri dolduralım kumbaraya, sevgimizi dolduralım. Sevdiğinle, sevdasına kurban olduğunla birlikte yap bu işi. Yani onun dışında eğer felsefen farklıysa o felsefe üzerinden hareket edersiniz. Ama başkalarını kandırmadan dürüstçe. Yani demek istedim, ben başka şey tellerden çalacağım. Bir daldan bir dala, bir çiçekten bir çiçeğe konacağım. Konu farklı noktaya girdi, muhabbet olsun diye. Yapacaksan da karşındaki insanın ümitlerini, geleceğini, beklentilerini, hislerini, duygularını, düşüncelerine zarar vermeden yolcu Abbas yap, git kendi şeyini yap. Ama iyi kiler güzel dolsun. Yani kötülüklerde de iyi kiler vardır. Kötü insanlar, kötü yapılanlar. Yani ben onlara taraf değilim, açık konuşayım. Hani sigara içmeyi bile iyi ki dememek için anlamında ya da diğerleri, herkes yapar ayrı. Ona iyi ki der ama bana göre iyi ki değildir onlar. Sen kendini yavaş yavaş diye <laughs> gönderiyorsun bir yere. Arkadaşlar yarınki ne diyeyim, dalışlarımızda görüşmek üzere diyelim. Baş. Saat 6 arkadaşlar. Biraz uyudum, uyandım. Hala gündüz. <laughs> Yoldayız.